Cenab-ı Hak insanları ehli dalalet ve ehli iman olarak Kur'an'ında ikiye ayırmıştır. İman ve küfür ehlinin hallerini nazara vermiştir. Peki insanlar neden ikiye ayrılır? Neden ehli iman ehli dalaletten farklıdır? Dalalet yoluna insan neden girer ve seçer? Bu soruların küçücük bir cevabını vermeye çalışalım. Allah için kainata bakan adam her ne görse, her neyi müşahede etse o ilimdir. Ancak insan gaflet hesabına, yani Cenab-ı Hakk'ı hesaba katmadan kainata baksa, ilim zannettiği de cehil olur, cehalet olur. Çünkü kainatın kuruluş sebebi Cenab-ı Hakk'ı tanımak ve ona ibadet etmektir. Madem gaflet ile ve Allah hesabına değil, nefis hesabına bakılıyor, öyleyse bu bir cehalettir, hakiki ilim değildir. İlimlerin şahı ve padişahı iman ilmidir, marifetullah'tır. Allah Teala'yı tanımaktır. İnsanı yaratılış amacından saptıran her türlü ilim zannedilen şey de sapkınlıktır, gaflettir ve cehalettir. Gözünü açan için alem gündüz olur, nurlanır ve nurlu görür. Ancak gözünü kapayana gündüz de gece olur. Geceleyin ise her şey gizli kalır. Her şey vahşi ve dehşetli görünür. Onun için her şeye tevhid ve iman nazarıyla bakmalı ki, her şeydeki hakiki güzellik görülsün, iki dünyada da mesut olunsun.